Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Balık burcu ve yükselen Balık burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar Aralık ilgili olacak. Aralık iki bin yirmi beş, bakalım bu yılın son ayı e, Balık burcu ve yükselen Balık burcu için neler bekleniyor, neler öngörülüyor. Bakalım kartlarımız Aralık ayı ilgili size neler söyleyecek. Evet, Balık burcu Aralık iki bin yirmi beş, Balık burcu dedim. Güneş, Ay ve yükselen Balık burcu için e, dahil. Başlıyorum. E, kupa altısı. Kupa altısı burada görünüyor ki Aralık ayında arkadaşlar bir geçmişiniz önünüze çıkacak. Hatıralarınızı canlı olacak ya da e, çok mesela unuttuğunuz şeyler karşınıza çıkabilir. Ya uzun görmediğiniz birine tekrar e, önünüze gelebilir. Bir yerde karşılaşabilirsiniz. Ne demek? Geçmişinle ilgili biraz gözden geçirmeniz gerekir. Bol, e, pardon balıklar Aralık ayında. Asa sekizlisi burada görünüyor ki ayrıca e, burada bir yollarınız var. Kısa uzun yolları ve bu da görünüyor. Belki birileri memleketine gelecek ya da memleketinden birileri gelecek, size gelecek e, görünüyor. Ve Asa sekizi sizin için hareketli bir ay görünüyor. Belki uzun zaman çocukluktan hayal ettiğiniz bir şey, bir yere ziyaret etmek istediniz ve bunu gidebilmek için bir imkanlarınız olacak. Asa sekizlisi tekrar ne söyleyeyim, İletişim bol olacak. Dedim geçmişinde tekrar size iletişime geçer. Ee, ve bir sürü olaylar olacak. Bir sürü ama güzel bir olaylar. Seni güzel bir duygular, bak bu, bu bir dizi olaylar güzel bir duygular sende uyandıracak. Mutlu olacaksın. Ve sende bu yaşadığın bu olaylar sende bir hatıra olarak kalacak. Asa Kralı. Evet balıklar, Asa Kralı burada görünüyor. Asa burada görünüyor. Asa Kralı nasıl bir enerjiniz var? Böyle ateş bir enerjiniz var. İsteklisiniz, heyecanlısınız, bak hareketlisiniz. Ve Asa Kralı her zaman diyor ki yeni bir iddialısınız arkadaşlar. Balıklar iddialısınız. Her konuda iddialısınız. Ee, ve burada herhangi bir hedefiniz varsa bu hedefinize ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Bunu bak bir sürü yol deniyorsunuz ve bu sonunda bu hedefinize ulaşıyorsunuz. Ve Asa grubu kişiler, ateş grubu kişiler balık burcu hayatında e, çok aktif olacak. Bununla ilgili bazı Asa grubu kişiler, ateş grubu mesela Koç, Yay, Aslan burcu kişiler varsa bununla ilgili e, olaylar e, olabilir. Ya da mesela böyle yeni biriyle e, tanışabilirsin ya da ateş grubu tanıdığın varsa geçmişinde bu kişi seninle tekrar iletişime döner ya da sevgili, eski sevgili ateş grubuysa tekrar e, Sana iletişime geçecek. Buradan ilgili, onunla ilgili haber duyacaksınız. Ve Asa Kralı burada görünüyor ki bazı bir sürü fırsatlarınız var arkadaşlar. Bak bir sürü fırsatlarınız. Küçük, büyük fırsatlar. Ve buna bak, bunu ulaşmak için, bak bu fırsatların ne, ne demek? Bir hedefinize ulaştırmak için bu fırsatlar size sunulacak. Devam ediyoruz. Kupa sekizlisi. Kupa sekizlisi arkadaşlar bir ayrılıklar olabilir. Mesela uzun, dedim, uzun yollar, bazı balık burcu uzun yollara gideceksiniz. Bu bir memlekette olabilir ya da gitmek istediğiniz yerlere. Ve asa grubu kişilerle, ateş grubu kişilerle bir ayrılıklar da olabilir. Mecburi bir ayrılıklar olabilir. Mesela hayatından ateş grubu varsa belki işten dolayı bu kişi bir yere seyahat ediyor. Uzak bir yerlere gidiyor ve bundan dolayı bir ayrılıklar olabilir. Ve burada görünüyor ki sizde bir değişim var. Oo, kupa kızı. Ne gibi değişim? Bir hamilelikler olabilir arkadaşlar. Buradan değişim, besleme değişimi gideceksin. Ne demek? Besleme değişimi, yaşam tarzı değişimi gideceksin. Çünkü burada bak görünüyor ki nereye gidiyorsun? Ee, bak arkandan as, bu hareketli bir yaşam tarzın sanki biraz daha arkanda bırakıyor ve geleceğinde daha çok e, sakin bir e, hayatınız oluyor. E, dedim beslenmelerle ilgili yaşam tarzında değişimler olabilir ve burada dediğim gibi ayrılıklar olabilir. Neden? Hangi ayrılıklar? Balık burcu, çünkü yeni biriyle tanışıyorsun. Yeni biriyle yeni bir flört görünüyor ve olan bir ilişkilerden sıkılmışsın. Sıkıldığın için o kişiden ayrılma da ihtimalin var. Kupa kraliçesi, kupa kraliçesi burada görünüyor ki su grubu, bak sizsiniz. Burada görünüyor ki çok istediğin şeyler olacak. Çok mutlu, bak mutluluk var. Güzel bir haber alıyorsunuz, ne bileyim bak güzel bir başlangıç yapıyorsunuz. Hayatınıza bak bir şekilde değişiyor ve bu değişim sende, bak bu değişim sende duygular, inanılmaz bir duygular uyandırıyor. Yeni bir duygular uyandırıyor. Birileri için bunu da düşünüyorum ki sanki istediğin şeyler alacaksınız burada. İstediğin şeyler alacaksınız. Evet, arzuladığınız şeyler ulaşacak. Arzuladığınız şeyler tamam ulaşma değil de arzuladığınız şeyler için ulaşmak için bir burada bir adım atacaksınız.
Çok fazla kupalar görünüyor. Bakar mısın? Kupalar ve e, burada ne demek? Biraz balıklar için e, bu ay sizin için Aralık ayı biraz duygusal bir ay. Duygularınız yükselişte, romantik duygular yükselişi, eksileri geçmişi önünüze çıkabilir. Ve ayrıca dediğim gibi bir arzuladığınız şeyler peşine gidiyorsunuz. Bak ayrıca arzuladığınız şeyler, duyguları peşine gidiyorsunuz. Ee, mesela artık sevgi arayıştasınız. Kararsızlıklar, bir yolculuk var arkadaşlar. Bir yolculuk görünüyor, yeni bir yolculuk, yeni bir hayat yolculuğu. Biraz bu hayat yolculuğu görebilmek için bir kararlar vermen gerekiyor. Biraz kararsızsın gibi görünüyor. Ama e, hangi bak bir yeni yola giriyorsun ama hangi yola, sağ mı sola, artık burada sen bir seçim, seçim yapacaksın. Kararlar vermen gerekecek. E, çünkü bir değişim vaat ediyor ve bu değişimleri mecburi bir değişimler ve bu tarafa ya bu, ya bunu seçeceksin ya bunu seçeceksin. Ve hilekarlıklar, bak hilekarlıklar arkandan bırakıyorsun bak. Arkandan bak sana öyle söyleyeyim, böyle bu yeni bir yolculuk. Ardından böyle yalan dolu yalancı insanlar ardından bırakacaksın. Hilekar insanlar ardından bırakacaksın. Seni kandıran insanlar ardından bırakacaksın. Ya da böyle bir kendini bazı konularda kandırıyor da olabilir. Ee, ve bunun farkına varıp e, hayatını değiştirmeye karar veririz. Altıncı, altıncı çakra arkadaşlar. Altıncı çakra bu bizim akıl çakramız arkadaşlar. Akıl çakra ne demek? Bu da psikoloji alanlarda e, psikolojiyi etkileyecek bazı durumlar olacak. Psikolojiyi etkileyecek bazı insanlar olacak. Bunlar bakın neden yapıyorlar bunu? Sana iyiliği için de seni psikoloji bozmak için. Onun için birazcık arkadaşlar da dikkat etmeniz gerekir. E, bazı insanlar çok yalan söyleyebilirler sana. Ve bunu bak ayırt, ede, ayırt edemiyorsun. Bak altıncı çakrayı çalışırsa bu insanlar çabuk tanırsın. Ama altıncı çakra ilgili sorun var mı bakalım. Düşünen adam. Sorun gibi görünmüyor dedim. Kimin yalan söylediğini, kim doğru söylediğini bunun farkına varacağınızı gösteriyor. Ve burada bir topluluk, topluluk görünüyor senin için. Toplum içerisinde fikirleri değerlendiriyor. Herhangi bir düşüncelerini takdir ediliyor. Onun için herhangi bir düşünceleri, fikirleri varsa bunu herhangi bir topluluk ya da sosyal medyada bunları değerlendir ya da herhangi bir topluluk içerisinde değerlendirin arkadaşlar.
Sosyal bir ay olacak. Bunu ayrıca bunu size söyleyeyim. Bir bağlılıklar var. Bir bağlılıkla seni, bir bağlılıklar, bir bağımlılıklar olabilir. Bu bağlılıklar senin kalbini acıtıyor. Ama bunları kimseye söylemediğini gösteriyor. Bir duygular var. Bu duygularla bir türlü ayrılamıyorsun. Ee, ve bu, bu duygular seni acıttığını gösteriyor. Ee, ama nedense bu duygular e, seni bir yerden tuttuğunu gösterir. Bu duygular da arkadaşlar, e, bu duygularda kurtulmak için biraz e, güç, cesaret ihtiyacın olur. E, ve bu güç, cesaret ihtiyacın olacaksa ne demek bu? E, seni bağlayan bu duygularda kurtulmak için bazı eylemlere geçmeniz gerekecek. E, burada emeklerini boşuna gitmeyecek. Bir sözleşme var burada. E, dediğim gibi bazı bağlılıklar ya bağımlılıktan kurtulmak için dediğim gibi özellikle bir ayrılıklar da olabilir arkadaşlar. Burada dava gibi bir şey açacaksın, eyleme geçeceksin ya da bir yüzleşmeye yüzleşeceksiniz sevgili balıklar. Bağlılıklar, bu bağ, bu kişiye bağlılıklı olabilir mesela ama bu kişi mesela seviyorsun ama sürekli seni üzüyor olabilir. Bunlara bir bak, bir dava gibi, belki evliyse ayrılacaksın, evli değilsen yüzleşeceksin bu kişiyle. Peki bu güneş kartı. Güneş kartı bir aydınlık, mutluluk, huzur ve huzur bulacaksın. Ya da herhangi bir mahkeme ve davan varsa bunu kazanacaksınız arkadaşlar. Herhangi bir mahkeme, dava kazanacaksın çünkü haklısın. Burada güç meleğim ya da dediğim gibi seni üzen bir durum varsa buna kurtulmaya çalıştığın zaman buna kurtulabileceksiniz. Bu da bu ayrıca güzel bir yeni bir sözleşme imzalıyorsunuz arkadaşlar. Yeni bir sözleşme ya da ilgili yeni bir sözleşmelerde yenilemeler olabilir. Ee, sözleşme ne demek? Devlet alakalı, resmi kurumlara alakalı e, buradan bazı e, güzel bir işler olabilir. Mesela atamalar olabilir. Evet, burada görünüyor ki bak sözleşme ve güneş kartı dedim, resmi kurumlarda ilgili herhangi bir belge imzalamanız gerekir. Ayrıca resmi kurumlardan herhangi dediğim gibi bu da e, e, devletten ilgili gelecek e, bir haberler, güzel bir aydınlık bir haberler e, alacağınıza hmm, balıklar ya da dediğim gibi atamalar olabilir. Bir devlet kurumuna işe girersin. Yeni bir yolculuk var, bu da güzel bir yolculuk, aydınlık bir yolculuk. Ya da terfi gibi bir şey alabilirsiniz. Bazı ödüller de alabilirsiniz. Parasal ödüller de olabilir. Güneş kartı finansal bir yükseliş ama bu da bir adal, terazi var. Ne demek? Mesela herhangi mahkemeniz varsa bu mahkeme kazanacaksınız. Orada bir para alacaksın ya da devletten bir para alacağınıza gösteriyor. Bu konuda aydınlık ne demek? Ee, burada yaşadığınız sorunları çözebileceğinizi gösteriyor. Aralık ayı dedim ki orada odaklanacağınızı.
Evet, devam ediyoruz. Donmuş. Şu an yeni iş yok da işinizde bir durgunluk var gibi görünüyor. Tabii ki bırakmayın. Sıcak bir takip yeni fırsatlar yakalamaya yardımcı olacak. Sıcak bir takip yeni bir fırsatları yakalamanıza yardımcı olacak. Bağlantılar, insanlar arasına köprüleri kurun. Size yardımcı olabilecek kişilere iletişime geçin. Çabaların sizin bir sonraki fırsatı hazırlayacak. Bir fırsat, kapılar sizin için açılıyor. İş değişikliği, değiştirmeye, bir iş kurma ve yeni bir girişim yatırma yapma şansınız var. Şimdi tam zamanı. İlişkiler, iş ortaklık, ofisteki aşk ilişkiler ve iş arkadaşına iletişim şimdi öne çıkıyor. Seçimleri son derece dikkatli yapın. Ee, burada hayatta kalın. Başarılı olmak için zihninizi sıfırlama zamanı geldi. İlerlemenizi engelleyen, geçmişten gelen sorunları başa çıkmanızı bir yolu bulun. Evet sevgili balıklar, bugün de açılımımızı bak dediğim gibi geçmişinde gelen bazı sorunlar. Geçmişten de yüzleşmeniz gerekecek sevgili balıklar Aralık ayında. Ee, ve inan ki bu yüzleşmeden sonra her şey aydınlanacak. Önünü görebileceksiniz. Ne demek? Geçmiş ardından bırakabileceksiniz. Ee, ve buradan açılımımızı sona eriyorum. Ee, sevgili balıklar, size mutluluk, huzur ve sağlık, mutlu, e, aydınlık diliyorum. Size rica video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.